Mı? Kımıldama. Doğru mu? Yüzün topa dönük. Ayaklar evet, çok güzel. Geldik buraya daha uzağa. İpe bak. Aferin. İpi bıraktım. Top burada. Nerede durman gerekiyor? Bakalım. Aferin. Gözün burada olsun. Daha çabuk. Daha çabuk. Aferin. Lastik seni çekmesin. Daha çabuk. Şaşırma. Çabuk. Şimdi benim gösterdiğim rengi yüksek sesle bağırarak söylüyorsun. Bu ne?
Yeşil.
Yüksek.
Yeşil.
Bir daha.
Yeşil. Kırmızı. Mavi.
Yüksek.
Mavi.
Benim sesim nasıl çıkıyor?
Mavi.
Aferin.
Kırmızı.
Daha yüksek.
Kırmızı.
Aferin.
Mavi. Yeşil.
Bravo. Lastik çekiyor seni.
Kırmızı.
Aferin. Son. Yerde.
Mavi.
Aferin. Bak burada bana bak. Burada. Bak öne doğru yıkılıyorum, yıkılıyorum. Tam düşeceğim, adım atıp geliyorum. Güzel ama bu adımını buraya değil, artık düşüyorsun. Öne doğru düşerken nereye koyarsın? Adımını buraya koyarsın. Düş öne doğru, ayağını atma. Ne yapacağını düş öne doğru. Ayağını al, ben seni tutuyorum. Hoppa. Aferin, düzelt gelirken. Daha çabuk, daha çabuk düş. Daha çabuk. Bravo. Dinlenelim. Şaşırma. Şaşırma, daha çabuk. Git geri. Hani beş nokta. Koy bir daha. Daha çabuk. Daha çabuk. At bana daha çabuk at. Gol olur, gol olur. Aferin.
Git geri geri blokaj. At bana hemen, at bana hemen. Yap daha çabuk. Aferin. Yapacak mısın? Duymadım.
Evet.
Yapacak mısın?
Evet.
Haydi hoppa. Git geri geri blokaj. At bana. At bana gel çok beş toptan geri. Aferin. Aferin. Bir daha. Çok güzel oldu. Hazır. Haydi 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 oyalanma, haydi oyalanma, hop. Atmadım, hop atmadım. Git geri geri geri. İade iade gel topa gel. Aferin. Topu bana at. Aferin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Topu bana at. Karşıya atma. Beni gör topu atarken, tamam mı? Daha çabuk. Tut topu, tut topu, tut topu, gol olmasın. Aferin. Çok güzel. Var ya. O tabakların arasında hayır, hayır. Yerden başlayacağız. Arkadaşımızın topu kullanacağı şekilde. Destek ayağımız nereye bakıyor? Topu atacağımız yere bakıyor. Bak, o kadar açma. O kadar açma. Destek ayağımız topu atacağı yere bakıyor. Böyle, evet, o şekilde. Ondan sonra atıyoruz. Attıktan sonra elimiz böyle devam ediyor. Tamam mı? Haydi bakalım olacak mı? Hoppa. Aferin, güzel yuvarladın. Bir daha içeride. Ayağın nereye bakıyor gene bak. Ayağın topu atacağın yere bakacak. Bir daha yuvarladın. Hoppa, kucak. Evet. Daha çabuk olacak. Topla topları. Aferin. Bravo. Çok güzel oldu. Gol olmasın ama hareketi düzgün yap. Blokaj. Aferin. Dur. Aferin. Şimdi topları topla bakalım hadi yürüyerek.